Değil. Dur baba dur. Yürüyecek o kendi. Dur ben bir kere basayım mı? O giriyor, o yere yapışıyor.
Dur bir de ben süreyim. Bir de ben süreyim.
O yere yapışır. Görürsün. Dünya ne gö. Oha. Evet evet evet.
Dünya dünya boştur lo.
Ay kay gidiyorsun ha. Helal.
Aa! Aha.
Tamam. Oy.
Ay.
Az kalsın bana geliyor.
A a a da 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 dü dü. Geri geri geleyim mi?
Git git. Geri geri gel. Git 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 git. Git git.
Düşmezsin.
Düşmez. Düşmez. Dur.
O zaman ileri geldi. Dur oynatmasaydın.
Heh. Ay, annem şuradan geçirdi. Dur.
Bakayım dur la bıraksana. Ama yamultuyorsun.
Sen yamultuyorsun.
Yağız.
Bunları düşürersen annem sana ben derim ki babam yaptı.
Ben diyelim ki Yağız yaptı. Boşa çıktı. Hani kimse yok ya, hani gelirlerdi diyordun, yoktur. Herkes tatile gitmiş. Bir biz kalmışız.
Biz de gidelim.
Nereye gidelim? Abi bir kişi geldi.
Nuh Ha, Nuh ablam.
Bir kişi geldi, hoş geldi.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş geldin. Kahvaltı vlogumuzu izledin mi? Yağız'la kahvaltı yaptık biz. Değil mi oğlum?
Evet çok güzel tadıyor ama.
Hı. Ağzım sulandı.
Gene canım çekti benim.
Yok ya, bir daha yiyemeyiz.
Ama benim canım çok seviyor ya, ben onu çok
Tabii soru sorabilirsiniz. Tamam, soru sorabilirsin dedim. Günaydın. Hoş geldiniz. Yaz.
Uy çok güzel. Heh. Yazdın ha. Allah. Ama önümüzden geçti. Baba arabayı arka arkaya getiriyor. Arabayı arkaya.
Günaydın. Soru sormamışsın ki, kendi kendine bir şey söylemişsin. Benim kanalımın adı ne demişsin? Kral Oyun'da yazıyor.
Ya bıraksana baba sen. Arka arkaya gidince
Abi diyor sevgilin var mı diyor. Ya sevgilin var mı senin?
senin var.
Kim?
Hülya.
Adı ne?
Hülya.
Yani senin neyin?
Dedi ki anne.
Gel buradan söyle bir. Var mıymış mı? Gel buradan bir söyle. Gel.
Ha?
Gel buradan söyle, duymamışlar.
Hayır. Hayır.
Neymiş benim sevgilimin adı?
Hülya.
Duymuyorlar, bağır.
Hülya.
Senin neyin?
Annem.
Annesiymiş bak. Aha arabayı düşürdü. <laughs>
Abi gitti.
Arkamdan küçük kız falan gelir. Bakmayayım arkama.
Küçük kız nerede?
Aleykümselam, hoş geldiniz. Hepinizi seviyorum. Ulan. Biraz da ben süreyim ya. Yeter artık ya.
Dur şöyle yapayım da. Arka arkaya geçsen arkaya götür.
Niye ya? Sana mı kalmış?
Ay.
Aha şimdi uçuracağım onu.
Uçuramadım. Git git git.
Ama şimdi uçuracağım. Şimdi uçuracağım ama. <laughs> Uçmuyor lan bir türlü. <laughs> Tam uçacak da.
Oraya
Humu ne? Humasu.
Humas.
Humasu demiş dedim.
Allah Allah.
Aha gitti.
Ama. Ama iyi ki yere düşmedi.
Ya salamları bitirdin mi? Bak salam istiyorlar. Getir salam verelim.
Zaman bitti. Yok da.
Tüh sana. İki tane almıştım.
Onları bitirdim ben.
Futbol zamanı. Düzgün konuş.
Futbol. Futbol.
Ve engellen.
İyidir. Engellemesi. Bak aynı PlayStation oyna bak.
Bitirmedim. Şey engelledim. Biraz saçma sapan konuşan insan vardı.
Dur ya.
Birbirinize de olsa hakaret içerici sözler söylerseniz engellerim. Birbirinize de söylemeyin. Yani 24 saat engelliyorum da 24 saat sonra tekrar gelebilir.
Bak kızdı sana.
Ben nereden bileyim beni seviyorlar mı sevmiyorlar mı? Beni seviyorsunuz mu? Bir soralım bak orada 30-40 kişi var.
30.
Aslında 1000 16.500 kişi var da şu anda 40, aha 60'a çıktık.
Ha?
Beni sevenler var mı? Yok mu? Var mı?
Kim çıktı baba?
Yulaf oyunda niye küstün sen bana?
Küstüysen canlı yayınımızdan çık.
Olmaz öyle de sen de. Sen daha hiç canlı yayına gelmedin ki. Neredesin oğlum?
<laughs> Neden?
Nerede gezirsin sen? Hangi kanallardasın? <laughs>
Başka kanal. Ben büyüyünce babam bana kanallarını satacak.
Ben de sizi seviyorum.
<coughs>
Çağatay. Ha, Çağatay. Oğlum değişik isimler. Çağatay'dır. Çağatay niye? A niye koymuşlar ki? Çağatay.
Ay. Bak baba şu elini şöyle yap. Mecbur.
Aha baktım oğlum.
Ha?
Sabahtandır arkana bak diyorum. Aha baktım. Ya küçük kız çıkarsa?
Bakma baba. Bakma. YouTube atsın o. YouTube atsın. Bir şey olmaz. Hem YouTube bizim kanallarımız.
Teşekkür ediyorum. Bildirimleri açıp abone olduğunuz için, videolarımızı beğendiğiniz için, yorum yaptığınız için. Hangi şehir mi? Ankara'dayız. Değil mi oğlum?
Hı hı.
Ankara.
Ankara.
Ankara bahtımız kara.
Ne alaka?
<laughs> Öyle diyorlar ya, Ankara Ankara bahtım kara.
Baba şimdi bak izleyin. Kime? Kime bakalım?
Ya tamam oynama.
Başkası ya bir şey.
Bakon. Adımı oku demiş.
Bakom. <laughs>
Oğlum yapma.
Uy. İyi geliyor.
He.
Ya abi sen bana gelecek.
Konya. Adana yanıyor, Ankara da yanıyor. Bugün dün biraz yağmur yağdı da biraz rahatladık.
He.
Bugün de yağacak gibi de inşallah yağar.
He ya.
Ama yağınca da her tarafı sel basıyor.
Yağsın baba ya. Duş alırız ya. Ne olur.
Erzurumlu Ego.
Ölünün ismi ne? O ne demek? Bilmiyorum ki.
Ölü yani. Öyle oldu.
Baconu.
Ay.
Baconu. Ne demek oluyor baconu?
Bacolu. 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 <laughs> Bacolu.
Baconu.
<laughs> Bacolu.
Bekle mi demekmiş?
<laughs>
Bekliyorum. Bekle dedi. Pastırmaymış.
Pastırma.
Pastırmayı severler.
Ben seviyorum.
Yazlık. Seviyorsun.
He.
Bu sıcaklarda biz de pastırma gibi oluyoruz valla. Çocuğum suratını göstereyim mi? Gösterdim işte çocuğumun suratı. Suratsızın teki. <laughs>
Sen zaten
Suratsız, suratsız, suratsız. Ey, ey.
Ek seni.
Eşki suratlı, eşki, eşki.
Ama babamla tıraşa gitmiştik. Sonra biz de duş aldık babamla, değil mi?
Evet, evet.
Çok güzeldi.
Çok tatlı benim oğlum. Değil mi oğlum?
Hı hı.
Benim oğlum yakışıklı, bal, bal.
Yıkandık.
Yıkandı, şimdi daha çok tatlı oldu. Bu kim ya? Mesaj atıyor, gözükmüyor.
Kenarına basayım. Oy.
Kalp atıyorum hepinize. Seviyorum hepinizi. Aleykümselam, hoş geldiniz. Gökçen. Ben ne dedim? Kendi aranızda bile hakaret içerici şeyler söylerseniz engellenirsiniz. Güle güle.
Güle güle.
Benim adım ne? Bir dakika, neydi? Aleykümselam. Çağatay mıydı?
Çağatay'dı. Çağatay. Çatoto. Osturuklu boklu. Baba bak. Ay, korkuttun beni.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Vallahi ben yüzümü geri.
Tabii ki çıkabilirsin Ali.
Tabii ki de.
<clears throat> Müsaitliğiniz varsa kalın zaten. Müsaitliğiniz yoksa gidebilirsiniz.
Ama vlog videomu beğenmeyi unutmayın. Bak siz vlog istediniz, çektik. Oğlumla kahvaltı vlogu çektik.
Gene, bak gene bir daha çekeceğiz.
Beğenmeyi unutmayın. Beğenin, yorum yapın, paylaşın.
Bak gene yapacağız.
Bu sefer eğer kaç beğeni gelirse yaz.
100.000.
Yok, 100.000 çoktur bizim için. 1000 beğeni gelirse araba vlogu çekeceğim. Arabayı merak ediyordunuz ya.
Hey, arabaya çok merak ediyorlardı.
Bütün videolar neredeyse arabada geçiyor.
Arabada canlı yayın mı açacağız?
Hayır, vlog çekeceğiz arabayı içinde.
Evet.
Arabanın içini göstereceğiz herkese. İstiyor musunuz?
İstiyoruz.
Araba vlog gelsin mi? Aleykümselam, hoş geldiniz.
Gelsin. Baba uyum kalkınca direkt
Çirkinim zaten, yakışıklı değilim ki, boş ver desinler. Aa, yakışıklı burada. Yakışıklı. <laughs> Bu benim artistim, artistim.
birisini engelliyorsun. Birisini engelliyordum beni.
Kime engelliyorsun ya?
Ben sürekli şey kime ediyorum biliyor musun? Oha tamam.
Aleykümselam, Türkmenistan'a da selamlar.
Daha çok şöyle üçlü yapacağım. Bak baba.
Evet, araba vlogu istiyorsunuz mu?
Dur baba, dur dur dur.
Araba vlogu gelsin mi?
Ya baba.
Gelsin mi?
Baba dur. Bunu koyacağım. Bunu koyacağım.
Ben mi Karslıyım? Kars.
Bunu koyacağım.
Karslıyız, Karslıyız.
Allah'ın da çişiyor. Hayır korkuyorum ama üçlü yapmıştım.
<clears throat> Evet dediğinize göre o zaman videoyu beğenin bak.
Dörtlü mü yapsam? 1, 2, 3, 4.
Vlog, o bir videoları hepsini beğenin.
4 yapacağım. Bana ne 4 yap?
Evet, arabayı merak edenler yeni vlogumuzu 1000 beğeni istiyoruz.
Evet hiç arabaya binmedim.
Yorum istiyoruz.
Bir tane arabayı direkt gidince girmedi.
Evet ama bütün videolarımız arabada geçiyor da.
He, bütün arabayı götüreceğiz.
Neydi?
He? Ne dedin?
Ne vardı? Arabada çektiğimiz hatırlıyor musun?
Blok.
Hangi? Yok, vlog değil.
Canlı yayın.
Lan. Videolarımızı hatırlıyor musun arabada çektiklerimizi?
Hatırlıyorum tabii ki.
Hangisi? Nasıl hatırlıyorsun oğlum? Hiçbir şey hatırlamıyorsun sen ya.
Unuttum mu ya?
Ne çekmiştik arabada? Ha bak bunlarla oynama. Bak şunun da canlı yayın yapıyorsun. Ses yapıyorsun.
Bir tane ses yapmışım. Dur bari bir tanesini götüreyim.
Hayır, bırak onları.
Evet. Yusuf engelleneceksin.
Mecbur.
Maalesef.
Mecbur.
24 saat yoksun.
Bak baba. Dörtlü. Bir, iki, üç, dört.
Evet, arabadaki videolarımız neydi? Söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum. Söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum. Baba benim suçum yok.
He.
<laughs>
Onu mu çektik? Allah aşkına.
Tanımırım ben bunu. Gebersin. Çekmiştik ya oğlum.
Sen de mi?
Lan oğlum adamın kafasını şey atmıyor muydu? Balon atmıyor muydu?
Nasıl balon atıyordum? Ben balon atmıyorum ki.
Sen atmıyordun tabii ki.
Teker.
Tarif mi spam atıyor? Tarif kimmiş bakayım bir. Yok spam atmıyor. Sevdiğini söylüyor.
Ama üçlü daha güzel yürüyor.
Emir. Abi ismimi okur musun demiş. Ben de Karslıyım demiş Boran.
Ha, yeter.
Emir okudum Emir. Futbol Emir.
Bu emir değil.
Oğlum bunlarla oynama ya. Ses yapma diyorum. Hala oynuyorsun ya.
Oynarım ben. <laughs> Ne yapayım? Ay. Dur ya. Ne ya baba?
Efendim. Kalp yap demişler. Hadi gel kalp yapalım. Bırak onu. Ne o? Bir de öpücük vereyim. Beraber kalp yapıyoruz. Artık beraber. Hangi çizgi filmi izliyorsun diyor Yaz.
Ha?
Hangi çizgi filmi izliyorsun?
Beklesin
Çizgi film izliyor musun? Ne izliyorsun?
Ben. Beklesin izliyorum.
Beklesin ne lan?
Dur.
Adı ne?
Unuttum hemen.
İzlemiyormuş bu ya.
İzlemiyorum.
Benim adım ne?
Faruk.
Ney?
Faruk.
Ney? Duymadılar. <clears throat> Ney?
Faruk. Faruk.
Ha şimdi duydular.
Tekerlek.
Hadi bilen söylesin benim adım neymiş ya? Ya söyleyemedi.
Faruk.
Ney?
Faruk.
Biliyormuş la bu da biliyormuş. <laughs>
Ay.
Kanka bizim sınıftaki şey var ya, kavga etmiş biliyor musun? İşte ben de oraya gittim, beni de dövdüler. <laughs>
Ay. Ya babam.
Neden Çelik? Çünkü soyadımız Çelik. Çelik koymak istedim.
Bırak.
Kime engelledim? Bak on. Biri mal dedi de onu engelledim. Hakaret içerici sözler gördüğüm zaman engelliyorum. 36'da memleket Kars'ta. Karslıyız da. Ya.
Ben Tosa'yla Kars'a gideceğim.
Bu Tosun'la Kars'a gidecek. Tosun ne lan?
He?
Oğlum Tosun kurbanda kesiyorlar ya, büyük hayvana deniyor.
O Tose.
Deme öyle, ayıp ayıp. Kalp yapıyoruz. Kalp kalp kalp. <clears throat> Poz mu vereyim? Nasıl pozu? Nasıl istersiniz pozu? <laughs> Evet yaz. Araba vlogumuzu
Ha.
ne zaman çekelim? Videoya bir
Oyun kalkınca.
Uyuyor kalkın. Bir hafta evdeyim. Vlog çekme zamanımız. Tabii ki bu araba değil. Gerçek araba. Videolar çektiğimiz araba. <laughs> Böyle bir arabamız olsa bunun vlogu daha güzel olurdu ama yok.
Bizim araba daha güzel ama.
Güzel mi?
Hı hı.
Evet, bizim araba da beyaz, çok güzel. Bizim araba buna benzemiyor ama yapacak bir şey yok.
Babam bize Doblo alacak.
Bu da Doblo istiyor benden.
Doblo çünkü. Doblo
Doblo çok büyük oğlum, ne yapacaksın?
Annem Doblo daha rahat diyordu ama.
Rahat mı diyordu? Hani
He.
evet, bir hafta evdeyim. Canlı yayın da açabiliriz.
Ay açmayayım.
Vlog da çekebiliriz.
Vlog çekelim.
Yarın Kurban Bayramı. Kurbanımızı bağışladık biz.
Bırak. Bırak. Bırak.
Allah kabul ederse.
Bırak. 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 Ya bıraksana.
Yarın Kurban Bayramı oğlum. Yarın şey çekilmez video.
Aa, doğru. Kurban keseceğim.
Kurbanımızı bağışladık ama gidecek yerlerimiz var değil mi oğlum?
Olur. He, daha çok var. Nereye gideceğiz biz?
Tatile.
Madalya mı aldın İsmail? Neden aldın madalya? Neydi? Benim kızımın biri de takdir aldı. Onur belgesi aldı. Biri de bütün dersleri çok iyi.
Ya birisi ikisi
Süreyya mal sensin, güle güle.
sen küfür etmek yok dedik ya.
Ama ediyorlar. Edince ben de engelliyorum.
Baba orada kaldığımı görür müsün?
Yeter ama bıktırıyorlar bazen. Ha, İsmail tebrik ederim. Mezun olduğun için değildir de birincilik falan var herhalde. Cemerya adımı söyle demiş. Söyledim.
Lan.
Oğlum onu kıracaksın kıracaksın. Yeter artık.
Kırmadım. Tekere çıkmış bunu.
Oğlumun ismi Yaz.
Bu.
Yağız.
Ya hız.
Yağız.
Baba şunu yapar mısın?
Daha ödüller de var diyor.
Şunu yap.
Oo, başarılısın demek ki İsmail. Tebrik ediyoruz seni.
Bak burası çıkmadı böyle. Bunu bu.
Neresi çıkmış?
Tekeri.
Çıkmamış ki.
Tekerisi neden böyle küçük?
Ha, küçük değil. İçine doğru bastırmışsın. İçine gitmiş. Bir şey olmaz ya.
İçine
Teker iyisi.
Dur. Ben oynayacağım.
Hayır, ben oynayacağım.
Ben.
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 Ben lan.
Canlı yayını kapatırım bak.
Bak Doblo arabaları varmış.
Doblo. Yunus'un da.
Normal. Normalde büyük işte. Bize çok büyük. Ne yapacağız çok büyük arabayı diyorum. O yüzden diyorum.
Hadi gaza bas. Git git. Buraya değil.
Lan bir bırak da süreyim rahat rahat şu arabayı.
Bu arabayı sen süremiyorsun.
Hem de 580 hızla gidiyormuş. Ano. Bizimki daha 150'ye gelmiyor bile. Yazık. <laughs>
Yalan söyleme, yalancı.
Hadi sizi öpüyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.
Bye.